Kalp damar cerrahisi uzmanı ve flebolog operatör doktor İlker Zan. Evet, nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkür ediyorum. İyiyiz. Umarım sizler de iyisinizdir.
İyi, teşekkür ediyoruz bizler de. Şimdi bu varis tedavisiyle ilgili birçok sorular geliyor. Ekranlarımızın altında yine WhatsApp numaralarımız var. Ben bir kez daha hatırlatayım size, e, seyircilerimize. Burada varis neden olur? Kimlerde gözükür? Hep bu sorular çıkıyor. Çünkü e, belli bir yaştan sonra bu varis tedavisi artık görülüyor ve e, özellikle bayanlarda korkulu bir rüya oluyor. Bu varis tedavileri nasıl yapıyoruz? Bu konularda e, variste saptanan kişilerde nasıl tedavi yapıyoruz? Bu varis tedavisini ve bize biraz anlatır mısınız?
Tabii, e, varis hastalığı çok sık görülen bir hastalık. Hani kimisinde bildiğiniz o büyük varisler, kimisinde ise kılcal damar bozuklukları şeklinde popülasyonun neredeyse yüzde yetmişinde hani görülüyor ince ve kalın e, damarlar. E, kalın damarları daha çok ayakta çalışan veya sürekli oturarak hareketsiz çalışan bireylerde görüyoruz. Bu meslek gruplarından örnek verecek olursak berber ve kuaförler, hemşireler, öğretmenler, e, uzun ameliyatlara giren cerrahlar diyebiliriz. Kılcal damarlar ise e, her zaman e, büyük varislerle beraber olmaz. Kadın popülasyonda daha çoktur. Gebelik de varis görülme sıklığını arttıran bir faktör. Ayrıca e, eğer kişinin potansiyeli varsa genetik söz konusu anne ve babasında e, varis hastalığı bulunan kişilerde daha sık görülür. Bir de dışarıdan östrojen ve progesteron hormonlarını bir doğum kontrol hapı olarak alırlarsa ve yatkınlık varsa varis görülme sıklığı artıyor. Obezite varis sıklığını arttırır. Ee, sıcak kaynaklar, güneşlenme, kaplıca, sauna, hamam gibi sıcak kaynaklar da varis, e, varisleri büyütür ve varis görülme sıklığını arttırır. Bu kişilerde daha sık varis görürüz.
Hocam peki bu varisi tespit etmek için neleri kullanıyorsunuz? Bir e, renkli Doppler e, son yıllarda zannedersem konuşuluyor. E, renkli Doppler e, teşhis ve tedavide kullanıyorsunuz. Neden renkli Doppler? Yani ultrasonun arasındaki fark nedir?
Evet.
E,
Anlatalım. Ee, şimdi klasik bir e, toplar damar sistemi yüzeyel, derin sistem ve her ikisi arasındaki perforatör sistemlerden oluşur. Ve toplar damarlarda atar damarların aksine kapakçıklar bulunur. Bu kapakçıklar bozulduğunda reflü dediğimiz, kaçak dediğimiz e, bir durum oluşur ve kan yukarı kalbe doğru hareket etmesi gerekirken tam tersi yönünde ayak bileğine doğru hareket eder. Biz bu reflüyü saptamak için muayene esnasında renkli Doppler ultrason kullanırız. Standart bir ultrason damarın e, duvarlarını sadece gösterirken renkli Doppler ultrason bu kaçağı, bu reflüyü saptamamızı sağlar. Hasta ayaktayken veya Valsalva manevrası dediğimiz ıkınma esnasında bu kapakçıkların sızdırıp sızdırmadığı, reflü olup olmadığını saptayabiliriz. Renkli Doppler ultrason bize e, kanın hareketliliğini, akışını gösteriyor. Normal ultrasonla arasındaki fark budur.
Ve renkli Doppler ultrason kesinlikle detaylı yapılmalıdır. Çünkü gözden kaçırılabilecek herhangi bir bozuk damar veya reflü eksik tedavi yapılmasına, eksik bir teşhise ve bunun sonucunda eksik bir tedavi yapılmasına neden olur. O yüzden renkli Doppler ultrason bir muayene esnasında çok önemlidir ve mutlaka zaman ayırarak detaylı bir şekilde gerçekleştirilmelidir.
Peki hocam bu tedaviler e, çeşitleniyor. Bazı doktorlar diyor ki işte cerrahi yapılması lazım. Bazı doktorlar da kapalı yöntemlerle yeni nesil e, tedavilere başlıyorlar. E, bu aradaki fark nedir? Yani cerrahi mi olması gerekiyor? E, kapalı yeni nesil yöntemler mi kullanılması gerekiyor? Bu konuyla ilgili kafalar da karışıyor. Bu konuyla ilgili sorular gelmiş. Kapalı cerrahi mi yoksa cerrahi mi, kapalı yeni nesil yöntemler mi? E, bu konudaki görüşlerinizi almak isteriz.
Bence bu soru çok önemli. Evet, hekimler arasında tedaviler aşamasında farklılıklar var. Eskiden hepimiz sadece cerrahi tedavi yapıyorduk. Bu kaçak yapan bozuk damarları bağlayıp keserek alıyorduk, vücuttan ayırıyorduk. Ancak daha sonra lazer ve radyofrekans teknolojileri çıktı ve bu bozuk damarı kesip almak yerine olduğu yerde kapatmak söz konusu oldu. Yani bozuk damarı renkli Dopplerle tespit ettikten sonra ultrason eşliğinde yapılan, lokal anesteziyle yapılan bir ameliyatta bu damarın içine e, girip bozuk olan kısmı lazer ya da radyofrekans enerjisiyle lokal anestezi altında yakarak kapatıyorsunuz. Böylece hasta varisli damardan kurtulmuş oluyor. Hem de herhangi bir dikiş, kanama ihtimali ve enfeksiyon ihtimali olmadan. Tabii bu kişide çok büyük varisler olabilir dışarıdan. Burada da fikir ayrılıkları oluyor. Kimisi lazer ve radyofrekans kullanmasına rağmen bu büyük pakeleri, bu büyük variköz damarları yine de cerrahiyle alma tercihinde bulunabiliyorlar. Tabii bunları kimisi lokal anestezi altında yapıyor, kimisi spinal anestezi, hatta genel anestezi altında yapan bile var. Benim kişisel tercihim daima varis tedavilerini lokal anestezi altında yapmak. Böylece hasta hemen mobilize olabilir, hemen yürüyebilir. Bu da tromboz riskini, yani pıhtı riskini azaltıyor. E, ayrıca hastaya bir kan sulandırıcı e, tedavi desteği de sunmak mümkün oluyor. Ben bozuk e, kısmı kapattıktan sonra bir süre bekleme taraftarıyım varis çorabı eşliğinde. Bu varisler kendiliğinden küçülüyor. Çünkü asıl sorunu ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Küçüldükten sonra köpük skleroterapi gibi farklı tedavi yöntemleriyle bu varislerden yine de kurtulmak mümkün. Ancak bazı arkadaşlarımız yine de çok küçük kesiklerle, mini flebektomi dediğimiz yöntemlerle bu damarları dışarı çıkarma taraftarı olabiliyorlar. Bu da hekimin kişisel tercihine bağlı.
Evet, yani bu varis tedavisi anladığım kadarıyla yeni yöntemlerle çok daha kolay oluyor. Peki bu tedaviden sonra nelere dikkat etmek gerekiyor? Yani hani cerrahiden sonra tabii belki biraz daha farklı olur. Sizin kapalı yöntemlerle biraz daha farklı olur. Aynı sonuçta aynı başarıyla alınabiliyor mu ve hani dikkat edilmesi gereken şeyler nelerdir?
Günümüzde e, cerrahi yöntemleri çok çok nadir uyguluyorum açıkçası. Kapalı yöntemlerin birçok avantajı var. Demin de söylediğim gibi hastanın e, günlük hayatına çabucak dönebilmesi, yatak istirahati ve hastane yatışı gerekmemesi çok büyük bir avantaj. Dikiş ve kesi olmadığı için e, enfeksiyon riski, kanama riski çok düşük oluyor. Hasta günlük hayatına çabuk e, döndüğü için bir iş gücü kaybı da olmuyor. E, bu tip tedavilerden sonra ilk bir, birkaç gün, bu da hastanın e, tercihine bağlı, ben iki gün mesela tutuyorum. E, ameliyat yapılan bölgeye elastik bandaj uygulaması ile kompresyon sağlanır. Daha sonrasındaki günlerde hastanın damarının büyüklüğü, ne kadar damarın bozuk olup olmadığına göre değişen sürelerde varis çorabı kullandırıyoruz. Hastanın çok ağırlık kaldırmaması, sıcak kaynaklardan uzak durması, bol bol hareket etmesi, yeterince sıvı alması ve vereceğimiz ilaçları, kremleri kullanmasını tavsiye ediyoruz.
Evet hocam, kılcal damar tedavilerinden bahsediyoruz. Biz lazer tedavilerini çok duyduk. Bu kılcal damar tedavileri nelerdir? Her lazer de kılcal damarları tedavi eder mi?
Tabii demin e, ameliyatta kullanılır dediğim lazer bambaşka bir lazer. Bir e, fiber kateter kullanarak damarı içeriden yakmak için kullanılan bir lazerdi. Ancak kılcal damarlarda kullanılan lazer dışarıdan ışın şeklinde yapılan bir tedavi. Her hastaya uygun değil. Yani özellikle bazı işte güzellik merkezleri olsun, işte bazı hekim arkadaşlarımız bile bir renkli Doppler görmeden, içeride bozuk bir damar olma, olmadığını saptamadan direkt e, kılcal damarlara lazer tedavisi uygulayabiliyorlar ve bu da tabii başarısız olabiliyor. Burada lazer tedavisinden önce mutlaka detaylı bir renkli Doppler ultrason çekilmeli, İçeride hiçbir bozuk damar kalmamalı. Sonrasında kılcalları besleyen cilt altı ve üstü yeşil retiküler varis dediğimiz yapılar varsa bunlar köpük tedavisiyle, skleroterapi dediğimiz yöntemle tedavi edilmeli. Küçük incecik kılcallar ise en son lazerle tedavi edilmelidir. Burada kullanılan lazer e, tipleri değişebilir. Demin dediğim gibi bütün diğer tedavileri tamamladıktan sonra sadece kılcal damarlar kaldığında lazer tedavisi uyguluyoruz. Dışarıdan ışın e, şeklinde vererek bu kılcal damarlar hedeflenir ve deriye pek zarar vermeden kılcal damarlar kapatılır. Bazı inatçı kılcal damarlar için bir, bir buçuk ay sonra tekrar ek seanslar gerekebilmektedir.
Evet. Hocam bu varis operasyon ve tedavileri sonrasındaki e, hastanede yatış süresi ne kadar? E, bizim yurt dışından da yazıyorlar. Yurt dışından biz e, gelebilir miyiz? Yatış süresi ne kadar? İşte bir haftalık bir operasyon mu? Orada ne kadar kalmamız gerekiyor diye bizi yurt dışından izleyen e, seyircilerimiz de sormuş. Bu tedavi sonrası istirahat ne kadar? Evde yatış gerekiyor mu? Hastanede yatmak gerekiyor mu? Bakım nasıl olmalı?
Ee, Benim yurt dışından da hastalarım geliyor. Bu soru bize çok gelir. Ancak bunu belirlemek mümkün değil. Çünkü hastanın kaç damarı bozuk, tek bacağında mı, her iki bacağında mı, bir bacakta çok sayıda damar var, kaç tanesi bozuk, bunları anladıktan sonra ancak bu süreye karar verilebilir. Çünkü ben mesela yine bazı hekim arkadaşlarımın aksine iki bacağı birden ameliyat etmiyorum. Çünkü hastanın hemen hareket etmesi önemli ve pıhtı riskini azaltmak önemli. Çok saldırgan davranmıyoruz. Önce bir bacağın tedavisini bitirip sonra diğer bacağa geçiyoruz. Hastanın tek bacağında ve tek damarı bozuksa aynı gün yürüyebilmekte, iki gün, üç gün sonra kontrolünü yapıp geri gönderebilmekteyiz. Hiçbir tedavimiz de hastane yatışı gerekmemektedir. Hasta bu arada güzel Alanya'mızı gezebilmektedir.
Evet.
Ee, herhangi bir yatış gerekmiyor dediğim gibi, yatak istirahati de gerekmiyor. Çünkü cerrahi yapmadık, herhangi bir kesi yapmadık. Ee, dediğim gibi sadece enjeksiyonlarla lokal anestezi altında tamamladık. Hastamızı hemen yürüttük, hemen hareket etti ve hemen yürüyerek gönderdik. Bu şekilde e, herhangi bir yatış gerekmediğini tekrar ifade ediyorum. Ancak diğer bacağında da bozuk damar varsa birkaç gün sonra en az hasta iyice yürümeye başlayıp diğer bacağındaki e, ameliyatı unuttuktan sonra diyelim. Hatta mümkünse bir hafta sonra diğer bacağındaki ameliyatı yapıyoruz. E, bu tabii daha sonra da yapılabilir. Yani hastamız evine dönüp e, birkaç ay sonra da diğer bacağı için bize başvurabilir eğer burada kalamıyorsa.
Evet hocam, yurt dışından e, gelen hastalara da Alanya'yı gezme fırsatı sunup sizin gibi e, bu şekilde güzel anlatan bir doktora da varisleri varsa tedavi olmalarını tavsiye ediyoruz. Evet, çok değerli bilgileriniz için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.